Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün maçlara tepki serimizin yeni bölümünde Galatasaray Karagümrük maçının tepki videosunu çekiyoruz. Maç başladı. Hemen birkaç şey söyleyip maça geçeceğiz. Ee, Icardi geri döndü.
Uzun bir aranın ardından kendi taraftarı önünde Galatasaray
Osimhen yedeklerde. Maç eğer onlar girerse ben hemen skor tahmin edip maça geçeceğim. Çok heyecanlıyım çünkü yeni sezon ilk defa statta e, açılış yapıyoruz ikinci haftanın.
Sergio'dan top dışarıya çıktı taç. Sarı kırmızıları.
Ben dört sıfır ya da beş sıfır gibi bir skor bekliyorum.
Eren.
Icardi ve Osimhen oyuna girerse. Icardi ve Osimhen oyuna girmezse yine iki sıfır diyeceğim, Galatasaray alır.
Gabriel Sara istedi.
Sané'den bu sefer gol bekliyorum. Bu sefer atacak. Bakalım maçta ne olacak.
Torreira.
Hepinize iyi seyirler.
Süper Lig'de üçüncü maç Barış Alper hareketlendi, sekti top. İkili mücadele Barış girdi araya, topu aldı.
Hadi lan. Hadi lan.
Barış rakibi ikili mücadele.
Hadi lan.
Barış karşı karşıya.
Barış gol be! Nereden çıkardın pozisyonu? Aferin lan. Vallahi bu sezon bambaşka ya. Nereden gitti aldı topu da attı golü ya.
Rams Park'ta Galatasaray
on numara ya. on numara ya. Ya bu, bu çocuk forvette bambaşka oynuyor ya. Bak Allah aşkına bak.
gerideyim diye bırakmadı.
Kurban olayım bak. Bak nereden koşuyor bak, ciğersiz bak. Lan topu nasıl aldın ya?
Hız var, tempo var.
Her şey var, her şey. Yetişemiyorlar bile be. Aslanım benim be.
Yılmaz'ın golü.
Abi bu sezon lazım bu. Bu sezon lazım.
Takip etti Barış Alper Yılmaz.
Satmayın bunu elliye falan. Bu sezon lazım. Ondan sonra nereye giderse gitsin. Bu sezon bir kalsın da. Harika, harika. Çok güzel. Çok güzel.
İşte izliyoruz.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ona kırmızı vermesi lazım. O ne ya? O ne? Ay, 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 ay. Amına koyayım o ne ya?
İşte izliyoruz.
Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Çok... Ver kırmızıyı işte bu be.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında Ozan Ergün pozisyonu izlemeye gitti. Kırmızı kartını çıkarttı. Üçüncü dakika.
Yani net kırmızı karttı zaten pozisyon.
Serbest vuruşu. Top hareket halinde dedi.
Öyle basma yok ya.
Üzerine Sara'nın ortası. Sert bir orta içeri.
Aa, vur lan! Aa!
Savunma. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bir vuruş dışarıya.
Barış'a çarptı. Barış'a çarptı. Ya Barış'a çarptı top.
İşte yaşananlar.
Amına koyayım bir de topun önüne geçsin ya.
Kendi arkadaşından
Defans olmuş ya.
Barış Alper gibi
Bariyer olmuş topun önünde. Olduğun yerde sabit dursan zaten direğe yapışmışsın. Gol olacak ya.
Davinson Sanchez.
Ne diye bir daha ayağını uzatırsın ki oraya?
Sinirlendim. Çıkart Osimhen'i al.
Torreira.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Yani çok öyle ilk yarıda Galatasaray'ı beğendim mi dersen beğenmedim. Yani Galatasaray'ın ilk yarı oynadığı oyunu çok beğenmedim.
Ali Ferhat çok teşekkür ediyoruz.
Biraz laubalilik vardı.
Galatasaray ilk kırk beş dakikada Galatasaray soyunma odasına Fatih Karagümrük karşısında bir sıfırlık skorla önde gitti.
Yani takım on kişi kaldıktan sonra sanki biraz maçı saldı gibime geldiler. Çok böyle Sané'ye top gelmiyor. Çok ilginç yani.
Barış Alper Yılmaz'ın onuncu dakikada bulduğu golle adeta yoktan var, var ettiği golle.
Niye bu adama top atmıyorlar anlamadım. Sané maçta çok topla buluşmadı yani. kırk elli dakika neredeyse oynandı. Hiç öyle topla buluşmadı. Çok bir şey söylemeyeceğim ilk yarıda. Çünkü ilk yarıda çok öyle ciddi bir pozisyon yok. İkinci yarıda bakalım ne olacak. İnşallah Osimhen'le Icardi bir girer, bir izleriz onları da. Bakalım ikinci yarıda ne olacak. İkinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarıdayız.
Kameraların başına geçen futbol severlere hoş geldiniz diyelim.
Yani ilk yarıda dediğim gibi çok bir şey olmamıştı. Bakalım ikinci yarıda ne olacak.
İkinci kırk beş dakikaya sarı kırmızılar başlayacaklar.
Ne Icardi girmiş ne Osimhen girmiş.
Ozan Ergün, Günay ve Muriç hazır mısınız dedi.
İkisinin de girmesini bekliyordum ama birinin dakika altmışta, diğerinin de artık ne zaman girerse.
Barış Alper Yılmaz Onur Parlak'ta kronometresini kontrol ediyor Ozan Ergün.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak. Hepinize iyi seyirler.
Sahasına kafa vuruşu. Savunma çıkardı.
Oh! Oh!
İkinci hamle. Yine inanılmaz bir gol pozisyonu. Lemina.
Gülüyor herif. Lan nasıl kaçar o pozisyon?
İkinci yarının başında Galatasaray gole yaklaşıyor.
Abi bu adam ne kadar şanssız.
İlk yarıyı da bu kaçırdı.
Ne kadar şanssız.
İşte izliyoruz. sekiz dakika önce bitmişti.
La la lay lay lay. Mauro Icardi.
Icardi şimdi ayağa kalktı. Isınmaya doğru gitti. Bütün Victor Osimhen
Wow! Geliyor.
eşofmanını çıkardı birazdan. Osimhen sahada olacak.
yetmiş beş milyon euro.
Daniel Johnson.
Nakit cash. Tek çekim. Dursun Başkan.
Barkovec.
Hepsini alın dedi amına. Tek çekim. Ya Galatasaray gol yiyecekmiş gibi geliyor. Yani niye anlamadım ama
Barkovec. Ahmet.
ısrar ve inatla Galatasaray gol yesin.
Sağ kanada pas.
Ah siktir.
Atakan hareketlendi. Atakan içeriye baktı. Atakan yerden gönderdi.
Ananı sik. Günay adamsın.
yüzde doksan dokuz kurtardı.
Günay adamsın. Ka yok Ederson falan yok. Siktir git, Günay var. Ederson siktir git. Günay var.
Diğer kafa vuruşu.
Kalede Günay.
on kişi oynayan Fatih Karagümrük inanılmaz bir fırsat yakaladı.
Bundan sonra Günay. Tam dediğim anın üstüne de gol Günay.
Günay kurtardı.
Allah belanı vermesin. Bari gol yedin de benim dediğim olaydı. Vazgeçtim. Ederson geri gelsin ya.
Beraberlik golüne çok yaklaştı Fatih Karagümrük.
Tam benim dediğim anda da gol olacaktı Günay. Tutacak zamanı mı buldun amına? Ne olurdu gol yiyeydik. Belliydi yani geleceği Karagümrük.
Kerem.
Puh!
Sané.
Bak Yunus. Yunus sen harbi Yunus sen.
İkili mücadele Yunus. Ahmet.
Sen öyle bir sıçtın ki sahaya. Sen öyle bir sıçtın ki sahaya bugün. Sağ taraf komple bok dolu. Oylu boyuna sıçtı sahaya.
Oyuncu değişikliği işareti. Yaptı ortasını içeriye doğru. Sağ kanada pas Sané.
Vur lan. Sarı! O siktir.
Dışarıya.
O siktir. Şunu bekliyordum işte. İlk yarıda şunu bekliyordum. Şunları biraz daha denese var ya.
Leroy Sané.
Çok mu yüksekten gitti top? Ah, <laughs> buna bunu top az daha öbür tarafa gideymiş. Değil mi?
İşte Sané'nin volesi.
Evet. Ay. Ay. Heh, vur sen de.
Bir Şalay pası Osimhen döndü vurdu.
Aha. Onu sikeyim.
Kaleci kurtardı.
Atacak o vallahi atacak. Allah canını.
Döndü vurdu kaleci.
Vurma, vurma.
Şut denemesi.
Bir daha vuracak. Bir daha aha. Aha.
Şimdi pas Barış'a.
Barış, Osimhen. Osimhen mi attı? Yok, Osimhen üzüldü. <laughs> Osimhen üzüldü.
Attı. yetmiş dakika.
Fatih ne oldu lan? Ne oldu? Hani Osimhen artistlik yapıyordu?
Osimhen üzüldü.
Ha, ha, hakeme gidiyor bir şeyler, bir şeyler.
Fatih Kurucuyor.
Yahu.
Rams Park'ta. Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Dokunmasa Osimhen attırır zaten.
Ya Fatih varlığın zararı. Bıraksana adam atsın ya. Herif üzüldü ya. Ben bile gole sevinemedim ki ya.
Şalay yaptı ortayı.
Osimhen gol! <laughs> Gelir gelmez ben dedim. Ben de aa. Az siktir.
Süleyman Özay bayrağını kaldırdı.
Az siktir.
Osimhen üzgün. İşte izliyoruz.
Az siktir ya. Ya hayır ya.
Filelere giden top.
Hayır istemiyorum.
Bayrak kalkıyor.
İstemiyorum. Allah kahretsin. Nasıl olur böyle bir şey ya? Nasıl olur böyle bir şey ya?
Krnic endirekt vuruşu kullanacak.
Ya çok içimde kaldı biliyor musun? Vallahi o kadar içimde kaldı ki adamın golü.
Sara.
Belli bu sezon da çok offside'a kalacak.
Icardi oyunda.
Gel. Gel sana on dakika yeter gel.
seksen iki dakika.
Oğlum bizim ön dörtlü ne olmuş lan? Ben şimdi şu an fark ediyorum.
Tekrar Atakan.
Vallahi şu an fark ediyorum. Bizim ön dörtlüye ne olmuş?
Atakan Çankırı. Fatih.
Sane, Icardi, Osimhen, Zaniolo.
Balkovic.
Vay vay vay. Amına vay.
Balkovic'in pası. Torreira.
Aha aha pas pas. Icardi! <laughs>
Torreira mı attırdı?
Icardi attı.
Icardi.
Ama asisti o yaptı. Adam olsa gol
Torreira verdi.
Döndü. Aylardır bu stat, bu taraftar bu golü, bu şarkıyı bekliyor. Oyuna giriyor Torreira.
Ulan zor, ulan o kadar özlemişiz ki ya.
Park'ta işte böyle çaldırıyor. seksen yedinci dakika.
Aç camı, pencereyi aç. Bütün sokak cadde inlesin ya.
Icardi'nin golü.
Of o kadar özlemişiz ki ya. on dakika yeter dedim ona.
Uzun yıllar
on dakika. on dakika.
taraftar böylesine bir futbolcuyu bağrına basmamıştı.
Gelir gelmez attı hemen.
Galatasaray'da sakatlıktan dön.
Bak bak bebelere bak, herkes böyle yapıyor. Icardi.
Icardi.
İş oynadığı bölümde de fırsat yakaladı.
sekiz ay yoktu Icardi. Ben video çekmeye başladığım zamanlardan beri Icardi yok.
Günay'ı geçemediler. Taraftarı
Ee,
takımını canla alkışlıyor.
bu kanalda Icardi'li ilk video zaten. Onun da anlamı bayağı farklı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Diğer tarafta üç puanın sevinci.
Sizin de maç hakkındaki ve Icardi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maç tepki videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Tek